Özellikle çocukları olan iPhone veya iPad kullanıcıları çocuklarının yanlışlıkla uygulama satın alması ya da uygulama içerisinden yanlışlıkla içerik satın almasını engellemek için App Store'dan uygulama indirmeye kapatmak istiyorlar. Bu mümkün. iPhone veya iPad'de ayarlar, genel, sınırlamalar menüsü altında, İngilizcesi de Restrictions, şifreli bir bölüm var. Bu bölüm altından App Store'dan uygulama indirme, App Store indirilen bir uygulamayı silme, uygulama içerisinden uygulama içi alım yapmayı kapatma, hatta ratinglerine göre 18 yaş üzeri uygulamaları indirememe gibi birçok seçeneği işaretleyerek, kapatarak veya açarak bu kısıtlanabiliyor. Yalnız burada önemli bir noktayı hatırlatmak istiyorum. Bu bölüm şifreli. Yani bu bölümün kullanabilmesi için, yani çocuğunuzun da o bölümü girip tekrar aktif hale getirmemesi için bir şifre verilmesi gerekiyor. Bu şifreyi kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Eğer bu şifreyi unutursanız Apple cihazı sıfırlayarak, yani restore, geri yükleme yaparak ve yedekten dönmemek şartıyla bu bölümü tekrar aktif hale getirmenize izin veriyor. Bunu da hatırlatmak isterim. Bu konuda çünkü çok kullanıcı mağdur oluyor şifresini unuttuğu için.